Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Minecraft'ın ikinci bölümüyle. Evet, en son ben şeyde bırakmıştım, yatağını orada bırakmıştım. Ha, ben ondan sonra ölmeyeyim diye şeye gittim işte. Oha, burada doğumumuz var mıydı? Ya orada ben spawn point almıştım. Çıkartırma öldük. Ya nasıl? En baştan başlamak zorunda kalmıyorum. İkinci bölüm bu arada. Ya bir çıkartılmaz nasıl bir şans bu ya? Ne tarafa gitmiştik ki? Yatağa yatmamıştım mıydım ben ya? Buradan falan gidiyorduk. Ay yok ya abi. Bulmaya çalışacağım. Olmasam valla PUBG'ye gireceğim artık. Arkadaşlar girer girmez bu ne şanssızlık ya. Girek hemen. Ha, elim kaşını. Gir gir gir. Bir tane mağara vardı burada. Bu değil. Koş koş koş. Ya abi ya. Sıkıntı. Gerek. Öldük. Ölmüşüz. Arkadaşlar yok ya. Ben böyle şanssızlığım ya. Ya nasıl öldük abi? Canımız da az ya. Çok şanssızlık. En baştan mı başlasak? O kadar da hemen yaparız da. Ya bir sürü şeyim vardı benim. Biraz daha bulamazsam kendimi öldüreceğim çünkü açlığım falan çok kötü. Bulamazsam şey yaparım. En baştan başlamaya çalış. En baştan başlarım ya.
Başka dünya açarım büyük ihtimalle. Öldük. Ya oğlum nasıl büyük spawn point almadık ya. Arkadaşlar bence sence kadak diyeceğim de. Kassak mı başlasam mı PUBG'ye mi gitsek? 3 dakika oldu. Arkadaşlar bence PUBG girdik ya. Bir yere kendime şey yapayım. Dur. Gir artık. PUBG'ye girip geliyor. Geldik. Arkadaşlar uçak dökülene direkt gelir gelmez. Ananı bacını tövbe tövbe estağfurullah küfürlere bastırdılar. Allah'ım ev. Dice sen beni vur bilmem ne. Çok iş var ben buradan. Gideyim bence. Aşağı. İnşallah ölmem. Ölme la. Ölme, düşme aşağı diyemem. Abo. Sıçtık ha. Sıkıntı.
Yer amına koyayım ya.
Oha. Dicle bu ne ya? Biz ne lanetli bir maça geldik ya. Geldiğimiz yere araba var. Arabaya gideceğiz. Çok sağlam olacak belli bu maç ha. Küfürlü müfürlü geçecek. Adam var ha. Adam mı? Değil ha. Kesin değil. Tam değilmiş. Gidelim. Bu maç fena küfürlü olacak ama gücü yok. Sonra buraya gelip lootlanayım. Ondan sonra şey gidelim.
Bunu birisi yapmış. Bunu birisi yapmışsa bence kimse bilmiyor. Şeyde birisi vardır. Bir baksak mı? Nerede? Tamam. Tamam, gidiyorum. Ya oğlum. Güzel, güzel abi. İnşallah çok bir şey yoktur. Hadi. Tamam, tek varmamış. Ver abi. Baksana sağlam adamlar var. Hadi. Açık. Şöyle güzel bir şey çıkar. Ne çıktı? Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar seti değiştireyim dedim. Hep aynı sette olmuyor çünkü. Kesin bunun önümde çıkacak ha. Bomba yok. Ne çıktı? Nasıl bir şey çıkmadı? Gel. Para da yok ya. Oo. Arabam neredeydi? Bunu alalım. Nereye gidelim? Pochinki'ye bir açtık. Arkadaşlar geldim ama şeyi kapat geldim. Adam var bu arada. Ölmeyi dışarıda. Önüme adam çıkmasın. Şurada Hayır. Nerede durdu o? Ay yanlışlıkla öldürmüş aldım. O köşede bir yerde durmuştur bu arada. Büyük ihtimal. Yok. Şu loot alırım bence. Oo. Arka geldi. Bizim arabayı almasınlar ha. Nerede onlar? Oo. Oo. Nerede bu? Bunun çatısına çıksam acaba ölür müyüm ya? Ondan korkuyorum şu an. Canım çok azalırsa direkt kaçma operasyonuna başlayacağım. Şuraya gidelim. Bizi görmezler inşallah. 3 kilometre hadi ya. Çık. Çık. Kaç dakika olmuş? 11. Hadi abi. Hadi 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 hadi. M4 çık. Ver. M4 çıktı mı tamam geçiyor. Bu şey ne ya?
Gitti mi? Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Burada mı adam? Böyle geçeceğim, bir şey olmaz diye düşünüyorum. İleride de sağlam adamlar var. Buradan hiç göremiyorum. Kaç. Bir tane çatıya çıkacağım. Çık abi. Öldük mü? Ya. Neyse, diğer maça geçelim. Arkadaşlar, geldik ikinci maçımıza. Hadi be, güzel oynayalım, bitsin şu maç. İlk ben atlamışım ha. İki kişi oldu. Oğlum şansa bak. Şansa bak. Ama hiç kimse atlamamış ki. Bir tek bende bir kişi var ama. Adam ses verdi.
Dur. Bot taklidi yaparak kazanamazsın abi. Nasılsın direkt lootunu alak. İnşallah yine gelmez bu. Şöyle siz falan niye söylüyorsunuz mesela. Bak. Adam mesela atladı ya. Bak. Atladı. Tam geliyor benim yanıma, bomba falan olduğunu fark etmiyor. Pat. Adam patlıyor. Ben de orada mis gibi. Öyle, tabii o takım arkadaşlarımın oyuncu kaybı. Bakın ha. Böyle değil yani. Gelmez inşallah. Oo, gel abi gel. M4 çıkarsa alırım. Diğer loot'u. Çok güzel lootlar çıktı. Oo. Bunu da açalım. Bundan da bayağı iyi lootlar çıkıyor. Bitti. Güzelim bence. Hadi. Arkadaşlar geldik. Az önce burada şu falan geliyordu. Gel abi. Bir kişi. Diğer tarafta büyük ihtimalle.
Şöyle. Nerede bu? Ya. Önünden kaldırmazı varmış. Arkadaşlar, gelebileceğim en hızlı şekilde geldim. Ya. Arkasına atlamışım. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.